Sayın Cumhurbaşkanı sizle ilgili hep sürekli söylediği bir eleştiri var ya, SSK'yı batırdın, SSK'yı batırdın.
Evet. Hı hı.
SSK'yı siz mi batırdınız hakikaten?
Devletin kurumu batsa bugün öyle bir kurum olmazdı değil mi?
Neden ısrarla Cumhurbaşkanı böyle bir eleştiride bulunuyor size?
Çünkü Sosyal Sigortalar Kurumu açık veriyordu. Benden önce de açık veriyordu. Şimdi de açık veriyor. Daha garip olanı, şimdi açık çok daha fazla büyüdü. Ama bir şey demiyor dikkat ederseniz. Mecliste bütçe görüşmesini yaparken belki birisi bana bunu sorar diye ben de açıkça Erdoğan'a sen kurmayların istediğin kişilerle gel, senin istediğin televizyonda tartışalım bakalım. Sosyal Sigortalar Kurumu'nu kim batırdı? Gelir mi? Gelemez. Tartışır mı? Tartışamaz. Benim genel müdürlük yaptığım döneme bir müfettiş ordusu görevlendirdiler. Acaba Kılıçdaroğlu'nun bir açığını bulabilir miyiz diye. Bulamadılar. Bulamazlar. Boğazdan aşağı haram lokma inmemişse korkmayacaksınız. Niye bu kadar rahat konuşuyorum? Araştırıyorlar. Araştırdılar. Acaba bir şey bulabilir miyiz? Bulamazsın kardeşim, bulamazsın. Emeklilik yaşı 34-43'tü benim genel müdürlük yaptığım dönemde. Kanun belirliyor. Ben belirlemiyorum. 65'e çıkardılar değil mi? Niye açık veriyor sistem? Vermemesi lazım. Prim ödeme gün sayısı 7000'di 9000 güne çıkardılar. Vermemesi lazımdı. Bir şey söyleyeyim, belki şaşıracaksınız. Normalde bir kişi daha fazla prim yatırırsa daha yüksek maaş alması lazım değil mi? Yani daha fazla prim yatırıyorsunuz. 9000 gün değil 10.000 gün prim yatırıyorsunuz. Daha fazla maaş almanız lazım. Öyle bir düzenleme yaptılar ki ne kadar çok prim yatırıyorsan o kadar az aylık alıyorsun.
Nasıl oluyor?
Ve ben de bilmiyorum nasıl oluyor. Ama bunu yaptılar. Kanunu böyle çıkardılar. O nedenle EYT'li sayısı artıyor. EYT'li emekliliği doldurmuşsa hemen işinden ayrılıyor. Çünkü daha fazla çalışıp prim öderse alacağı emekli aylığı düşüyor. Ve bunu reform diye millete sattılar. Şimdi EYT'liler diyor hakkımızı verin. Verecekler. Verdirmek zorundayız. Daha fazla prim ödeyenin daha fazla aylık alması lazım. Kuralı budur. Dünyadaki sistem de böyledir. Ama Türkiye'de her şey tersine gittiği için onu da böyle yaptılar. Ona rağmen sosyal güvenlik sisteminde olağanüstü büyük açıklar var.